ProPHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde C Sharp'ta array'leri öğreneceğiz. Hatırlıyorsanız array'leri PHP'de alışveriş sepeti yapmak için kullanıyorduk. Çünkü neydi? Array'lerin Türkçe karşılığı listeydi. Listeler için array'leri kullanıyoruz. Şimdi bu dersimizde de yine bir butonumuzu koyalım şuraya. Bu butonumuza kodlarımızı yazacağız. Bunun için kodumuzun içerisine string tanımlayalım tabii ki string. String bir değişken tanımlayacağız. Şimdi bunu array olduğunu ifade etmek için, array olduğunu ifade etmek için köşeli parantezi açıp kapatıyoruz. Daha sonra isim veriyoruz. Ne diyelim mesela? Ne array tanımlayalım? Arabalar diyelim. Arabalar eşittir diyoruz. Arabalar. Şimdi değerlerimizi yazacağız. Kuyruklu parantezlerle değerlerimizi yazacağız. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi tırnak işaretleri arasında mesela BMW, BMW, her neyse, virgül mesela Ford virgül Mercedes diyelim. Mercedes. 3 tane araba markası tanımladım. Şimdi şöyle Enter'a tıkladım. Şimdi yapacağım şey message box nokta show, göstermek, ekrana yansıtmak. Onun için yapacağımız şey arkadaşlar, mesela BMW'yi göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz ya da Ford'u, Mercedes'i şöyle yapacağız. Arabalar diyeceğiz. Arabalar ve köşeli parantezimizi açıp kapatacağız. İçerisine array'in, listenin içerisindeki hangi elemanı belirteceğimizi söyleyeceğiz. Şimdi bunlar bir nevi dizi, iki boyutlu diziler var, üç boyutlu diziler var. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Bunları da yapacağız. Şimdi mesela BMW'yi göstereceğiz. Bunun için 0 dememiz lazım. Neden? Çünkü bu bir liste ve sizin yazdığınız değerler bilgisayar tarafından rakamlandırılıyor. Bu 0 oluyor. Sıfırdan başlıyor genelde. Tabii ki siz onu değiştirebilirsiniz. Sıfırdan başlıyor default olarak. 0 BMW, 1 Ford, 2 Mercedes. Siz BMW'yi ekrana yansıtmak istiyorsanız 0 demeniz gerekiyor. F5'e tıkladığımda, butona tıkladığımda gördüğünüz gibi BMW mesajını aldım. Şimdi Ford için 1, F5, Ford için 1, butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Ford. Mercedes için de 2 yapmanız gerekiyor. Array'leri böyle tanımlayabileceğiniz gibi öncelikle array'in eleman sayısını belirtip daha sonra değerlerini atayabilirsiniz. Yani bu ne demek? Şöyle yapabilirsiniz. Mercedes, şimdi şurayı sileyim. Tabii ki bunların kullanım alanları farklı arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunları. Herhangi bir farkı yok. Hemen hemen hepsi aynı. Yani bir şey değişmeyecek. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. O tabii ki nesne tabanlı programlamada görmüştük bunları. New string diyoruz. New string zaten çıktı. Ah, gelmedi. New string String parantez, köşeli parantez açıp kapatıyorsunuz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Stringimizin eleman sayısını belirtiyoruz. Mesela 5 diyelim. 5 tane eleman olacak. Birinci elemanı mesela arabalar 0 diyebilirsiniz. Tabii ki birinci eleman 0 oluyor. Sıfırdan başladığı için string dediğimiz için tırnak işaretleri arasında değerimizi yazacağız. Mesela PHP hocam, arabalar dedik. Ne diyelim arkadaşlar bu sefer? <coughs> Mesela Ford diyelim. Kartal diyebilirdik aslında. Her neyse. <coughs> Message box show diyoruz. Buraya ne yazacağız? Arabalar 0 yazacağız. Evet, F5'e basıyorum. F5'e basıyorum. Butona tıkladığımda gördüğünüz gibi Ford'u gösterdi. Siz 5 tane olduğu için arkadaşlar istediğiniz kadar tanımlayabilirsiniz. Nereye kadar gelecek böyle? Arabalar 0, arabalar 1, 2, 3, 4'e kadar gelecek. İstediğiniz kadar eleman değer atayabilirsiniz. Tabii ki sadece böyle string mi oluyor? Hocam rakamlar olmuyor mu? Rakamları nasıl yapacağız diyor olabilirsiniz. Rakamlar da aynı arkadaşlar. Hani herhangi bir şey fark etmiyor. String değil de integer dersiniz. Yani bu sizin burada tanımladığınız değişkenlere bağlı. Şurayı sileyim. String değil de mesela integer değişken tanımlayalım. Boolean data type bool tanımlayabilirsiniz. Diğer data type'ları da tanımlayabilirsiniz. Data type demek veri çeşidi demek arkadaşlar. Daha önce de söyledim sanırım. Integer diyelim. Yani tam sayı, rakam bir değişken tanımlayalım. Rakamlar diyelim. Eşittir. Şimdi değerlerini yazalım. Şöyle. Rakamlarda şey yazmanıza gerek yok. 222 diyelim. 30, 345 işte böyle diyelim. Rakamlarda tırnak işaretleri arasında yazmanıza gerek yok. Tırnak işaretleri de string olduğu zaman yazıyoruz. Şimdi <coughs> message box nokta show diyoruz. Parantez aç kapa. Buraya rakamlar şöyle köşeli parantezler 22 göstereceğiz. 345, 455 nasıl yapıyorduk? 0, 1, 2 diye gidiyordu. Mesela 455'i göstereceğiz. 0, 1, 2. 2 yazmamız lazım. 455 için F5'e basıyorum. Evet. Şöyle gelelim şuraya. Rakam int rakamlar. Nerede hata yaptık arkadaşlar? Message box show. Tabii ki rakamları şöyle parantez içine alsak daha iyi olur aslında. Şöyle parantez içine alalım. Evet, F5. Evet, olmadı arkadaşlar. Bir dakika, nerede hata yaptık? CTRL F5. Evet. <coughs> Pardon arkadaşlar. Tabii ki hatamız ne? Parantezleri sildim. Hatamız ne diyor? Bir daha bakalım. F5'e basalım.
Evet, no diyelim. Evet, hatamız. Ha, pardon arkadaşlar. String diyor. Tabii ki bunu string'e çevirmemiz gerekiyor. Rakam olduğu için to string. Unuttum onu bir an. Evet, gördüğünüz gibi şu an nokta to string. Yani string'e çevirdik. Ekrana yansıtmak istiyorsak rakam direkt yansıtamıyorduk integer bir değeri. Biliyorsunuz. String'e çevirmemiz gerekiyor. Şimdi 455'i string'e çevirip ekrana yansıtıyoruz. F5'e bastım. Butona bastım. Gördüğünüz gibi şu an hata vermedi. Her şey çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz böyle olsun. Böylelikle array'lere giriş yapmış olduk. Array'ler de programlamanın temel taşlarından bir tanesi arkadaşlar. Bunları başlarda iyi öğrenmeniz sizin ileride rahat hareket etmenize, daha güzel programlar yazmanızı sağlayacaktır. Bugünkü dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek